Diyorum. Güçlü, güvenli ve karlı bir network marketing ticareti inşa etmenin arkadaşlar temeli aslında işi basit tutmakta yatıyor. Birçok insan işi zorlaştırıyor. Yani aslında işin zor tarafı ne biliyor musunuz? Yani network marketing'in zor tarafı basit olan bir şeyi karmaşık hale getirmek. Basiti bozduğunuzda iş sizin için zorlaşıyor. Bana sorarsanız eğer güçlü, bakın güçlü, güvenli ve karlı bir network marketing ticaretini, bir tüketim ağını inşa etmenin 3 tane basit aşaması var. Bunları sakın karmaşık hale getirmeyin. Aşama 1. Kendinize doğru soruları sormak zorundasınız. Yani soru 1, mesela kendim için konuşayım. Ben sağlığım için, ben wellness sektöründeyim. Wellness sektörüne ait olan bir ürünü kullanıyorum ve bu ürünü insanlara tavsiye ediyorum, öneriyorum, kullanmasını öneriyorum. Sizin hizmetiniz veya ürününüz her neyse ona göre tabii ki yine prensip değişmiyor. Basit tutmak önemli. Bu hizmeti veya bu ürünü kullanıyor musunuz? Temel soru bu. Soru 2, düzenli kullanıyor musunuz? Bu çok önemli. Kullanıyor olabilirsiniz ama düzenli kullanıyor musunuz? Birinci şey bu. Yani işi basit tutmanın birinci sorusu bu. Ben sağlığım için günde 27 lira, bugünün parasıyla konuşuyorum. Bu <laughs> çok hızlı değişebiliyor çünkü. Şartları biliyorsunuz. Dünya şartlarını, Türkiye şartlarını. Bugünün parasıyla 27 lira gibi bir bütçeyi ben sağlığım için şey yapabilir miyim? Feda edebilir miyim? Birinci soru bu. Soru 2. Soru 2. Ürünü fayda gördüysem eğer, gerçekten beni heyecanlandırdıysa eğer, ürünü kullanma fikrini insanlara öneriyor muyum, tavsiye ediyor muyum? Soru 2. Şimdi bunu da biraz açayım. Tavsiye ederim, çok güzel bir ürün var demekle olmaz bu iş. Mutlak surette sabit bir bilgiyi paylaşmanız çok önemli. Sabit kelimesinin altını özellikle çiziyorum. Yani değişmeyen bir bilgi olması lazım. Nedir bu değişmeyen bilgi? Bilgi şu anda günümüzde video. Bir video vardır, sunum videonuz vardır. Sunum videosunu insanlara seyrettirirsiniz. Tekrar toparlıyorum madde 2'yi. Tavsiye etmek, önermek, ancak video destekli bir şekilde tavsiye etmek, önermek. Bunu nasıl yapıyoruz günümüz şartlarında? Eskiden internetin bu kadar kullanılmadığı zamanlarda arkadaşımıza gidiyorduk. Arkadaşlarımız bize geliyordu. Bir kafede oturuyorduk vesaire vesaire. Oturuyorduk ve videoyu seyrediyorduk ve tavsiye ediyorduk, öneriyorduk insanlara.
3, onu da söyleyeyim. 3, aynısının, birebir aynısının yapılıyor olduğunu denetlemek veya kontrol etmek. Yapacağınız en büyük denetleme şeyi burada, eylemi, aktivitesi. İnsanların odakları çok hızlı bir şekilde dağılıyor günümüz dünyasında. Bunu denetlemeniz gerekiyor. Yani biz buna göz kulak olma diyoruz. 1, ürünü kullan. 2, ürünü tavsiye et. 3, aynısının aynısının yapılıyor olduğunu göz ucuyla da olsa kontrolünü yap. Yani odaklanmanın dağılmasına izin verme. Tekrar ediyorum. Biz bir, biraz daha açayım. Biz bir, bakın network marketing'e eğer ki bir satış olarak bakarsanız eğer büyük vizyonu kaçırırsınız. Gerçekten kaçırırsınız. Yani bu iş arkadaşlar bir satış işi değildir. Bir distribution, bir dağıtım işidir. Çok önemli bazı ham maddeler var. Sağlığımız için çok çok önemli. Bu ham maddelerin biz dağıtımını yapıyoruz. Ve bakış açınızı eğer ki satışta, pazarlamada tutarsanız, bunu tutma konusunda ısrar ederseniz eğer birçok şeyi kaçırırsınız, anlayamazsınız. Network marketingi bir tüketim ağını anlayabilme şansınızı ortadan kaldırırsınız. Bakış açınızı satıştan daha çok alışa çevirmenizi size öneririm. Biz, ya da daha rahat anlaşılsın, basit bir cümle kurayım. Biz satış işinde değiliz. Biz alış işindeyiz. Ya Yavuz Bey nasıl oluyor ya? Yani alarak nasıl para kazanacağız? Biz alırız. Ben günlük 27 lira gibi bir bütçeyi sağlığım için feda edebilir miyim? Birinci soru buydu. Sağlığım için feda edebilir miyim? Eğer bu sorunun cevabı zaten hayırsa gerisini konuşmaya gerek yok. Yani ticaretin nasıl inşa olacağını konuşmaya gerek yok. Ben bu ürünü alır mıyım? İki, bu ürünü düzenli alır mıyım? Yani bu ürünü düzenli bir şekilde kullanır mıyım? Aylık kullanımı 30 güne böldüğünüzde, aya böldüğünüzde günlük 27 liraya denk geliyor bugünün parasıyla. Ben 27 lira gibi bir bütçeyi sağlığım için feda edebilir miyim? Sağlığımı korumak adına veya ileride karşı karşıya kalacağım olası bazı sağlık risklerini bertaraf etmek adına veya en azından o risklerin gerçekleşme olasılığını düşürmek adına ben bu ürünleri kullanır mıyım? Soru bu. Sorunun cevabı evetse makinaya ilk o dönme hareketini verdiğiniz an O an oluyor. Bu ürünün düzenli bir kullanıcısı. Kaç tane kullanıcı var? Şu anda organizasyonda bir tane kullanıcı var. Kim? O da sensin. O da benim, Yavuz. Daha sonra bu fikri insanlarla paylaşmaya başladığınızda, işte sunum dediğimiz şey, sunum videosunu, işte Zoom'dan bir araya gelip sunum videosunu seyrettirdiğinizde insanlardan kararlarını istersiniz. Ve ortaya mutlaka bir istatistik çıkar. Derken ikinci kullanıcı gelir. Henüz daha gelirler öyle aman aman bir geliriniz falan yoktur. Daha sonra üçüncü gelir. Daha sonra dördüncü gelir. Bu sefer onların çevresindeki insanlar ürünü denemeye başlarlar. Onlar ürün kullanıcısı olmaya başlar. Ve organizasyonunuzdaki, bakın, alım yapan insan sayısı arttıkça kasaya, şirketin kasasına giren paranın miktarı artmaya başlar. Dikkat edin. Satış yapan insan sayısı arttıkça demedim. Ciro, 3 tane ana kaynağı vardır ciroların network marketingte. Bir, kişisel tüketim, yani kişisel alım diyelim biz ona. Bakın satış demiyorum. İki, yani <clears throat> satış. Bazı insanlar satış yapmaktan büyük keyif alıyor. Ben almıyorum. Satışı bilmiyorum. Hala da satışın S'sinden anlamam. Pazarlama için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Pazarlamadan biraz anladığımı düşünüyorum. Daha doğrusu başarılı, naçizane tırnak içinde eğer başarılıysam pazarlama konusunda şirketimin sistemi sayesindedir, şirketimin eğitimleri sayesindedir. Ürünü satın alma fikri paylaşıldıkça, ürünü satın alıp kullanma fikri paylaşıldıkça ürün kullanıcı sayısı artar. Ürün kullanıcı sayısı arttıkça, yani düzenli tüketimden bahsediyorum, düzenli kullanıcı sayısı artar. Düzenli kullanıcı, düzenli alım yapan insan sayısı arttıkça aylık bazda şirketinizin kasasına giren paranın miktarı artar, artmaya devam eder. Artmaya devam ettikçe tabii her ay sonu geldiğinde o aya ait, yani ayın biri saat 00.01 ile ayın son günü saat 23.59 arasında şirketin kasasına ne kadar para girişi olduysa eğer, alım yapan kişi sayısından bahsetmiyorum sadece, paranın miktarı önemlidir. Ciro'nun miktarı önemlidir. O ciro üzerinden şirketiniz komisyon planına göre efendim haftalık ödeme türleri vardır. Bazı gelir türleri haftalık ödenir. Bazı gelir türleri aylık olarak ödenir. Parayı kazanırsınız. Tek bir tane arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Belli yakın çevremde yıllar sonra kullanıcı olan arkadaşlarım oldu ama şöyle söyleyeyim size, ticaretimi inşa ederken ilk 2, 3, 4 yılımda tek bir tane satışım benim olmadı. Satış yapmamı gerektirecek bir şey olmadı. Zaten yapamazdım. Yapsaydım yapardım. Yani satışla ilgili becerim yok, heyecanım yok. Ne bileyim öyle bir yeteneğim yok ya da yetenek demeyeyim de beceri diyeyim. Öyle bir becerim olmadı. Ama benim şöyle bir becerimin Becerimin olduğunu düşündüm ben hep. Bu ürünü kullanma fikrini insanlarla paylaşma konusunda kendimi hep iyi hissettim. İyi hissetmemin sebebi de şuydu. Standart bir video vardı. Videonun play tuşuna basıyordum. Videoyu seyrettiriyordum ve insanlardan ürün kullanıp kullanmak istemediklerinin kararını istiyordum insanlardan. Kimisi bana göre değil diyordu. Ben inanmam diyordu. Çoğunluk bunu söyler. Kimileri kullanırım diyor. Ürün kullanıcı sayısı arttıkça, örnek olarak söylüyorum. Atıyorum her ay düzenli ürün alımı yapan 20 kişi varsa, yaklaşık olarak söylüyorum. Bugünün parasıyla 3 aşağı 5 yukarı atıyorum 50 lirayla işte 200 lira arasında değişen bir gelir elde edersin. Rakamları farazi söylüyorum. Yani kafanızda canlansın diye söylüyorum. Bakın hep alımdan bahsediyorum. İki, bir sonraki aşama atıyorum ürün kullanıcı sayısı düzenli, yani günlük sağlığı için günlük 27 lira gibi bir bütçeyi feda eden insan sayısı organizasyonunuzda diyelim ki 50'lere 60'lara falan çıkarsa gelirleriniz artar. Yani 50-100 olmaz artık da bakın ilk başlarda gelirler düşükmüş gibi görünür. Daha sonra artar. İşte ne bileyim bir artı eksi 1000 lira bandına çıkar. Sallıyorum tamamen rakamları. Ve insanlar insanları tanır. Paylaşıldıkça, fikir paylaşıldıkça, satış yapıldıkça demiyorum bakın. Satışta mutlaka oluyor ama özellikle üzerinde durduğum konu benim alım konusudur. Sağlığımız için bu ürünü alma konusudur. Alma fikrini paylaşın insanlarla. Bu ürünü alma, kullanma. Ticaretini yapma. Ürünü al, ürünü kullan. Sağlığın için al, kullan fikri paylaşıldıkça farkında olmadan zaten ticaretiniz inşa olmaya başlar. Yarın öbür gün bakarsınız, insanlar insanları tanır. Sen 3-5 arkadaşına kullandırıyorsundur. Düzenli kullanıcıya dönüşmüşsündür. Herkes 3-5 tane arkadaşına kullandırır. Herkes yapmıyor tabii bunu ama herkesin çevresinde ya da birilerinin çevresinde birileri gerçekten bu fikri heyecanla paylaşıyor insanlarla. Kullanıcı sayısı totalde ne bileyim bir yüzlü rakamlara ulaştığında şirketin yine kasasına giren paranın miktarı, senin sebebiyet verdiği, müsebbibi olduğun cironun miktarı artar, paranın miktarı artar. Hangi ülkede olduğunun da bir önemi yoktur. Eğer global bir şirketle çalışıyorsanız eğer fark etmez. Ürün Japonya'dan mı alınmış, Türkiye'den mi alınmış, kapı komşun mu almış, başkası mı almış fark etmez. Bundan dolayı her ay, haftalık, aylık düzenli olarak gelir elde edersin. Kullanıcı sayısı, alım yapan insan sayısı arttıkça, arttıkça alımdan bahsediyorum. Bakın cirolarınız artıyordur. Dolayısıyla aylık olarak yapılacak olan, yapılan para dağılımından sizin payınıza düşen miktar artar, artmaya devam eder. Olayın mantığı budur. Sadece alım kaynaklı mı gelir elde ediyorsunuz? Hayır. Alımlar var, kişisel alımlar var. İki, Yeni başlangıç paketlerini satın alıyor insanlar. Bir iş ortağına dönüşüyor. Ya da ne bileyim sadece para kazanmak için mi hesap açıyor kendisine? Hayır, ürünü sırf indirimli kullanmak için birçoğu kendisine bir hesap açıyor. O yapılan ilk alımlar da yine cironun diğer bir çeşidini oluşturuyor. Bir, kişisel tüketim amaçlı yapılan alımlar, cironun birinci ana kaynağı. Cironun ikinci ana kaynağı yeni kayıtlar ve cironun üçüncü kaynağı distribütörlerin ya da iş ortaklarının yapmış oldukları satışlar. Alım cirosu, yeni kayıttan kaynaklanan ciro, satıştan kaynaklanan ciro. Üç tane temel ciro vardır. Zaman içerisinde <clears throat> şunu görürsünüz. Bizim mesela şu anda en az 10.000 tane alım yapan kişi var şu anda organizasyonumuzda. Dünyanın farklı farklı ülkelerinde. Dikkat edin. Satış yapan demiyorum. Bunların bazıları tabii ki satış yapıyor. Satış yapacaktır. Bazıları sadece satış cirosuyla ticaretlerini döndürüyor. Ciddi de geliri var orada satıştan. Çünkü hem yani satış yaptığında bir defa hem ciro kaynaklı geliriniz oluyor. Aynı zamanda bir de direkt olarak o satışa siz sebep olduğunuzdan dolayı bir de perakende gelir dediğimiz gelir ortaya çıkıyor. Yani kasaya giren meblağ, işte atıyorum satış sonucunda giren para ne kadarsa %20'si yaklaşık olarak söylüyorum. Firmadan firmaya değişir ama yaklaşık %20, yani biz ona aslan payı diyoruz. Aslan payı senin olur. Yani hem tüketim ağını inşa ediyorsun hem de satış yapıyorsan gelirlerin tabii ki maksimize olur. Ben satışa odaklanmadım, odaklanamadım. Yani odaklanmak da istemedim. Çünkü satış benim nazarımda ekstra, yani ilave şey gerektiren, ne derler, zaman yatırımı gerektiren bir şey. Yeni bir beceri sonuçta bu. Yeni bir meslek olacaktı benim için. Ben satışa odaklanmadım açıkçası. Odaklanmadım. Tercihtir bu tamamen. Siz odaklanabilirsiniz. Satış yapmayın demiyorum. Sakın böyle bir şey anlaşılmasın. Sadece alıma odaklı yürüyün demiyorum. Böyle bir şey anlaşılmasın. Ancak işin bir gün geldiğinde benim gibi şöyle bir 8, 9, 10 seneyi devirdiğinizde bir bakıyorsunuz gelirlerinizin büyük bir kısmı alım kaynaklı insanların her gün düzenli, bugünün parasıyla Türk lirası olarak konuşuyorum. Siz onu dolara çevirin, ne kadar yapar? İşte 1,5 dolar gibi mi yapıyor? Bir parayı kendi sağlığı için feda edebilme kültürüne sahip. Bakın bu bir kültür. Kültürüne sahip insan sayısı arttıkça kasaya giren paranın miktarı artar. Ciro artar. Bu cirodan para dağılımı oluyor. Nereye gidiyor bu?
Şirketin maaşlı çalışanları var. Bakın kaç kişi <clears throat> sizin sebebiyet <clears throat> vermiş olduğunuz cirodan dolayı bakın evine ekmek götürüyor. Orada maaşlı çalışanlar var. Genel müdüründen tutun da kapıcısına kadar. Bu insanlara maaş olarak ödeniyor. Kasaya giren ciro. Sadece size gitmiyor yani bu ciro. Şirketin patronunun cebine giriyor. Şirketin arabaları vardır. Arabalarına benzin olarak bir şey oluyor. Benzine dönüşüyor. Benzini aldığı ya da işte akaryakıtı ya da her neyse aldığı benzin istasyonları var. Onların cirosu oluyor aynı zamanda. Ciddi manada bir para dağılımı var ortada. Bunu tetiklemiş oluyorsunuz. Yani bir benzin istasyonunda çalışan bir insanın evine götürdüğü ekmekte bile bana sorarsanız payınız var. Yaratmış olduğunuz cirodan dolayı, yaratmış olduğunuz volüm, hacimden dolayı, ciro hacminden dolayı. Olayı sadece ben işte insanlarla el sıkışamıyorum, insanlar bana hayır diyor şeklinde orayla sınırlamamak lazım. Özetleyelim, toparlayalım arkadaşlar. Güçlü, güvenli, karlı bir network marketing ticareti inşa etmeli. Bana sorarsanız işi en temelinde olan şey basit tutmaktır. İşi olabildiğince karmaşık hale getirmemektir. Karmaşık hale getirirseniz zorlaştırırsınız. Zaten yaşanan en büyük zorluk buradadır. Gayet basit tutun. Bizlerin yaptığını yapın. İlk sormanız gereken soru kendinize şu: Ben bu ürünü düzenli bir şekilde kullanır mıyım? Örnek olarak söylüyorum. Yine bugünün parasıyla 27 lira gibi bir bütçeyi ben sağlığım için feda eder miyim? Soru 1. Sorunun cevabı evetse soru 2. Sadece bir ürün kullanıcısı olmak mı istiyorsun yoksa ticareti de inşa etmek istiyor muyum ben? İstiyorum. Tamam. Küçük bir ticaret mi inşa etmek istiyorum yoksa büyük, güvenli, kalıcı gelirlerin olduğu, pasif gelirlerin olduğu bir ticaret mi inşa etmek istiyorum? İkincisi veya birincisi. Birincisi ise ufak tefek birkaç tane satış yapabiliyorsan yaparsın. Oradan belli bir gelir elde edebilirsin. Büyük, güvenli bir ticaret inşa etmek istiyorum. Devasa bir ne bileyim bir şeye dönüşmek istiyorum. Bir iş adamına dönüşmek istiyorum. Global çapta devasa bir ticaret inşa etmek istiyorum. O zaman belli bir disiplin dahilinde bunu tavsiye etmek ve önermek. Önerirken de bir sunum videosundan, bir sabitten faydalanmak. Yani hiç kimsenin bu bilgiyi değiştirmesine izin vermemeniz lazım. Eğer izin verirseniz olay kulaktan kulağa oyununa döner. Kulaktan kulağa oyununa döndüğünde bilgi bozulur, bilgi dejenere olur ve dejenere olmuş olan bir bilgiyle güçlü, güvenli, karlı bir ticareti inşa edebilme şansınız ortadan kalkmış olur. O yüzden sakın izin vermeyin. Bilginin bozulmaması lazım. Aynı bilgi nesiller boyu aktarılmalı. İkincisi bu. Üçüncüsü, aynı insanların bazıları bunu yapmaya başlayacaklar zaman içerisinde. Yalnız bozulmalar olacak. Kafalarına göre belki anlatmaya başlayanlar olacak. Kopyalanamaz bir şekilde anlatmaya başlayanlar olacak. Takımınızda, organizasyonunuzda. Sizin göreviniz, ödeviniz o arkadaşlarınızla bir araya gelmek ve olabildiğince Basiti ortadan kaldıran o şeyler vardır ya, ekstra hani yani başımıza icat çıkartma derler ya, başımıza icat çıkartanlar vardır organizasyonunuzda. Başımıza icat çıkartanlarla konuşmak, bir araya gelmek ve derhal basitleştirmek. Bakın Steve Jobs'ın kitabını okumuştum. Hayatını anlatan bir kitaptı, o biyografi kitabı. Steve Jobs orada diyor ki, bize diyor soruyorlar diyor ya sen ne kadar şey yani ne kadar mükemmel bir ürün ortaya çıkarttın vesaire. Ne kadar önemli işte şeyler, ürünler bir araya getirdin falan. Biz diyor yeniden bir ürün yaratmadık. Bizim yaptığımız şey başkalarının ortaya çıkartmış olduğu ürünlerdeki fazlalıkları kaldırdık. Tuş takımı vardı. Uyuz oluyordum diyor, gıcık oluyordum diyor. Dedim ki diyor buna ihtiyaç yok, bunu kaldıralım. Ne bileyim yan tarafında diyor 10 tane düğme vardı diyor telefonların. Biz diyor yan tarafa efendim kaç tane düğme olsun? 3 tane, 4 tane düğme olsun. 1, sesi açma düğmesi. 2, insanların ne bileyim sesi kısma düğmesi. Efendim başka ne var? Şey var. Yani sesi yükseltme, sesi azaltma düğmeleri. Bu bir. 2, sesi direkt hani çağrı geldiğinde direkt kapatsın. Bu insanları çok rahatsız ediyor. Adam buraya odaklanmış. Yan tarafa o düğmeyi koymuş. Diğer yan tarafa da ne bileyim açma kapama düğmesini falan koymuş. Biz diyor yeni bir şey getirmedik telefona. Biz diyor fazlalıkları attık. Ticaretinizi inşa ederken de, tüketim ağınızı inşa ederken hepimizin görevi sürekli olarak mevcut basit telefonun üzerine yeni, yeni, yeni eklentiler yapan arkadaşlarımız oluyor. Bu arkadaşlarımızla bir araya gelip yaptığımız eğitimlerle birebir de vesaire arkadaşlarımızı uyarmak, arkadaş bak bu telefonun şeyi budur. Mantığı bu. Biz bunun üzerine yeniden icat çıkartmayalım. Biz basit olanı nasıl basitte tutarız? Basitte tutarız. Bunu konuşalım. Temel ödeviniz budur. 1. Düzenli ürün kullanıcısı. 2. Bunu sağlıklı bir şekilde paylaşmak, bozulmayacak bir bilgiyle paylaşmak. İşte Zoom'da bir araya gelip ne bileyim veya arkadaşınla fiziki dünyada bir araya geldin. Bir videoyu öneriyorum ben. Ve 3, aynısının yapılıyor olduğunu, doğru bir şekilde yapılıyor olduğunu test etmek. Bunu yani gözünüzü o insanlardan ayırmamanız önemli. Basitte tutuluyor iş. Temelinde bu vardır. Yani basit olan şey, <laughs> basit olan şey zordur arkadaşlar. Gerçekten. Zorluğu basitte tutamamaktan kaynaklanır. Bana sorarsanız bütün her şeyi sadeleştirdikten sonra tabii ki detaylar vardır. Kişisel gelişim eğitimleri tabii ki alın. İlave videolar tabii ki izleyin. Kitaplar, kişisel gelişim kitapları tabii ki okuyun. Farklı farklı fikirler üzerinde tabii ki konuşun. Ancak temel basic, temel olan bana sorarsanız bu üç temel üzerinde ciddi şekilde durmanızda fayda var diyorum arkadaşlar. Bugünün bayağıdır bir video yapmadık, canlı yayın yapmadık. Bugün böyle bir yerden bir start verelim dedik. Umarım iyi bir şey yapmışızdır.
Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Neden unutmayın? Sizin için iyidir bu. Neden? Çünkü bu tarz bu video veya bu tarz videoları her beğendiğinizde YouTube algoritması sizi daha yakından tanır. Der ki bu adam Yavuz Bağcı ve veya Yavuz Bağcı gibi insanların bu tarz içeriklerinden hoşlanıyor. Demek ki ben bu arkadaşın karşısına sürekli olarak Yavuz Bağcı'nın veya Yavuz Bağcı gibi insanların paylaşmış oldukları içerikleri getirmeliyim olarak düşünür. YouTube algoritması, yapay zekası bunu ve karşınıza benim diğer videolarımı getirir. Benim ve veya arkadaşlarım yine bu konuyla ilgili, ilgi alanınızla ilgili videoları getirir. Yani ortalık karman çorman olmaz. Anlatabiliyor muyum? İlgili olduğunuz konuda videoları getirir. Yoksa kendim için söylemiyorum bunu. Bu kanal için bilmem neyle onun için de söylemiyorum. Sizin için iyidir bu. O yüzden dolayı beğenin. Beğenme butonuna basın. Yorum yapın. Engagement deniyor. Yani engage ne olma? İşte olayın içine girme. Yani bu video ile ilgili bir şeyler yapma. Yorumlarda bulunun. Hangi konuyla ilgili video çekmemi istiyorsanız sorularınızı sorun. Güzel net sorun ama güzel detaylı sorun. Tam olarak anlayayım. Ona göre tam nokta atışı videolar çekebilelim. Size de yardımcı olalım. Sorularınızı sorun. O da bir şeyim olsun size. Bir küçük bir bilgilendirme olsun. Algoritma, yapay zekanın nasıl çalıştığıyla ilgili. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Güzel bir hafta sonu diliyorum hepinize. Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.